Cihan.
Bu isim bir fısıltı gibi değil, yılların birikmiş öfkesini taşıyan bir çığlık gibi yankılanır. Ebru'nun sesi titremez, çünkü artık titreyecek bir yeri kalmamıştır. Cihan'a bakar ve onu anlamadığını söylerken aslında kendisini de çözemediğini fark eder. Onu Azra'nın zincirlerinden kurtardığını, özgür bıraktığını söyler. Ama Cihan'ın gözlerinde sevinç yerine korku vardır. Çünkü bazı insanlar özgür kaldıklarında değil, bağlı olduklarında ne yapacaklarını bilirler. Flash bellekten bahsedildiği anda hava değişir. Küçücük bir nesne, geçmişin bütün pisliğini, yalanlarını ve tehditlerini içinde saklamaktadır. Ebru, bunun çok kötü sonuçları olacağını söylerken aslında bir kehanette bulunur. Telefon kapanır. Müzik yükselir. Ve herkes, farkında olmadan kendi kaderinin içine doğru yürümeye başlar.
Cihan annesiyle konuşurken ikiye bölünür.
Bir yanında her şeyi saklayan, yalan söyleyen, kaçan bir adam vardır. Diğer yanında ise hala annesinin canım dediği o çocuk. Annesinin sesi huzurludur, günlük hayatın sıradan sorularını sorar. Sıradan cevaplar verir. Ama evin köşesinde duran bavul, bütün sıradanlığı paramparça eder. Bu bavul Azra'nındır.
Gitmeye hazırdır.
Annesi sorar, nereye gidiyor? Cihan kaçamak cevap verir. Çünkü bazı gidişler yüksek sesle söylenmez, fısıltıyla bile anlatılamaz. Azra bu eve sığınmıştır ama hiçbir sığınak sonsuz değildir. Yük olmak istemediğini söyler, hemen iş bulup kendi evine çıkacağını anlatır. Ama asıl kaçtığı şey parasızlık değil, geçmişidir. Başka bir cephede güç savaşı başlar. Tehdit artık gizlenmez. Artık beni hiçbir şeyle tehdit edemezsin cümlesi, yıllarca süren bir korkunun sona erdiğinin ilanıdır. Flash bellek el değiştirir. Ama gerçek güç onun içinde değil, onu nasıl kullanan kişidedir. Şifre meselesi açıldığında, olay sadece bir teknoloji meselesi olmaktan çıkar, bir duygusal işkenceye dönüşür. Şifre, bir evlilik teklifinin tarihi çıkar. Ama bu teklif romantik değildir. Bu teklif, benimle evlenmezsen hapse girersin tehdidinin yapıldığı gündür. Sevgiyle değil, korkuyla atılmış bir adımdır bu. İşte bu yüzden flash bellek sadece bir kanıt değil, aynı zamanda kirlenmiş bir aşkın mezar taşıdır. Aşağılama, hakaret ve emirler arka arkaya gelir. Küçük aptal kelimesi bir tokat gibi çarpar. Ebru'nun bu anlamaya hazırlanıyor.
Bahane bulması emredilir.
Ucseyi duzumyo dazda jesirmezi istenir. Kontrol artık sadece fiziksel değildir. Zihinseldir, duygusaldır. Ama Ebru'nun içindeki öfke, korkudan daha güçlüdür. Lanet ederken bile ayakta durur. Ve biri ona halledeceğiz dediğinde buna inanmak ister. Çünkü insan bazen gerçeğe değil, umuda tutunur. Hikaye başka bir evde, başka bir kapının önünde sertleşir. Zeynep, karşısında gördüğü adamla donup kalır. Onun burada olmaması gerekir. Çünkü bu adam geçmiş demektir, dava demektir, polis demektir. Ama adam sakindir. Azra'yı almaya geldiğini söyler. Kocasından ayrıldığını iddia eder.
Zeynep öfkelenir, sorgular, bağırır.
Çünkü bu kadın yüzünden hala devam eden bir dava vardır. Beni şikayet etmedi mi, diye sorar. Adam, mecburiyetten yaptığını söyler.
Kozai sıkıştığını.
Ve sonra o cümleyi kurar, biz birbirimizi seviyoruz. Bu cümle, odadaki herkesi susturur. Çünkü sevgi bazen en büyük yalanların kılıfıdır. Azra hala ortada yoktur.
Bavul hazırdır. Bekleyiş uzadıkça gerginlik artar.
Hayatın ne kadar zor olduğu konuşulur ama kimse çözüm sunmaz. Bir başka sahnede bavul bu kez başka bir anlam kazanır. Tatil, kaçış, yeni bir başlangıç. Yurt dışı planları yapılmıştır. Ama gerçek hayat yine araya girer.
İşler yoğundur, sorumluluklar ağırdır.
Azra bunu anlamaz ya da anlamak istemez.
Kızar, odasına kapanır.
Çünkü o da kendi içinde sıkışmıştır. Herkes birbirini suçlar ama kimse aynaya bakmaz.
Kimisi çalışmakla, kimisi evlilikle itham edilir.
Ama asıl sorun, kimsenin kimseyi gerçekten duymamasıdır. Bu hikayede kimse masum değildir ama herkes yaralıdır. Flash bellek hala bir tehdittir, bavul hala bir kaçış ihtimali. Aşk, korku, mecburiyet ve güç birbirine dolanmıştır. Cihan sessizdir ama bu sessizlik bir kabulleniş değil, yaklaşan bir patlamanın habercisidir. Azra görünmezdir ama herkes onun etrafında döner. Ebru incinmiştir ama hala ayaktadır. Zeynep gerçeği öğrenmek ister ama gerçek bazen insanın kaldıramayacağı kadar ağırdır. Ve hikaye burada bitmez. Çünkü bazı sırlar açığa çıktığında değil, gizli kaldığında daha çok can yakar. Bu gece herkes uyuyacaktır ama hiç kimse gerçekten huzur bulamayacaktır.